Geleneksel Türk Mutfağı'na tekrardan hoş geldiniz sevgili yemek severler. Bugünkü tarifimiz mandalinalı lokum tarifimiz. Öncelikli olarak tenceremizin içerisine yarım kilo taze sıkılmış mandalina suyumuzu aktarıyorum. Yarım kilo mandalinayı sıktım. Taze. Tenceremin içerisine aktardım. Ve bir tane çay bardağı dolusu kadar şekerimi de ilave ediyorum. Ben bunları biraz karıştırıyorum. Sonrasında da gerekli olan son malzememiz ise iki tane yemek dolu, iki yemek kaşığı dolusu nişastamızı da ilave ediyorum. Bu tam dolu değil. Dolu dolu olacak. Ve bunları da karıştırdıktan sonrasında da ocağımızın altını yakıp pişene kadar karıştıra karıştıra devam ediyorum. Ocağın altına yaktım. Artık pişmesini bekliyorum. Zaten jelatinli bir hal alacak. Sonrasında da bunu da kalıba döküp iki saat kadar buzdolabında dinlendirdikten sonra içerisine istiyorsanız üstüne pudra, e, pudra şekeri ya da nişasta ya da Hindistan cevizi ile de bulayıp servis yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi artık koyulaştı, kaynamaya da başladı. Şimdi ben bunun altını kapatıyorum. Biraz soğumasını sağlıyorum. Ondan sonrasında da kalıbımıza aktarıp iki saat kadar buzdolabında bekletiyorum. Önceden ıslattığım içerisini hazırladık, hazırlamış olduğum kalıbımıza mandalina için hazırladığımız lokumlarımızı, mandalina lokumlarımızı içerisine aktarıyorum. Çok fazla yapmadım. Tekrardan yaparız diye.
Şimdi ben bunu eşit bir şekilde yayıyorum. Ve ben bunu iki saat boyunca buzdolabında bekletiyorum. iki saat kadar buzdolabında beklettim. Şimdi ben bunu kenarlarından sıyırdım. Üzerine ben nişastalı yapacağım. Nişastayı döktüm. Biraz daha dökeyim. Şimdi ben bunu ters çevireceğim. Sonrasında üzerine biraz buradan da nişasta döküyorum. Tam gördüğünüz gibi lokum olduğundan dolayı sert bir hal aldı. Ben bunu şimdi dilimliyorum. İstediğiniz büyüklükte dilimleyebilirsiniz. Şimdi dilimlediğim tarafları nişasta yapıp son halini size sunacağım. Nişastayı sunum tabağımıza koyduk. Artık yenmeye hazır lokumumuz. Eğer tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca yeni gelecek olan tariflerimden de haberdar olmak için ise yandaki bildirimi de aktif hale getirirseniz, yani çanı, yeni tariflerinden de bilginiz olur. Elinize sağlık, hepinize afiyet olsun.